Selam, ben Alperen. Şimdi basit bir otopark sensörü yaptık. Onu tanıtacağım size. Arduino'yla. Biliyorsunuz yeni başladım. VMT için. Ortalıkta biraz dağınık ama önce şunu sabitleyeyim. Sonra başlayalım. Şimdi önce Arduino'yu güç verelim. Park sensörünün kodları basit burada. Şimdi bir tane ultrasonik mesafe sensörümüz var. Bu mesafe algılıyor. Eğer 150 santimetre civarında bir mesafe algılarsa, yani çok yakında bir şey yoksa mavi ışık yanıyor. Şu an yandığı gibi mavi led yanıyor. Ama yaklaştırırsak, mesela şu derecede yaklaştırırsak mavi ve turuncu yanmaya başlıyor. Eğer çok çok yaklaşırsa mavi, kırmızı, sarı yanmaya başlıyor. Bunu mesafeyi, algıladığı mesafeyi bilgisayara da yansıtıyor. Buradan görebiliyoruz. Serial monitörden. Şimdi şöyle sabitleyerek bir deneyelim. Nereye sabitleyeceğiz bunu? Şu şekil. Şu anda yakında bir şey yok diyor. Elimi buraya getirdiğimde mavi sarı yanıyor. Biraz daha.